Gerilim dakikalar yaşandı. O bütün alışveriş merkezi üst katındaki balkonlar, hınca hınç dolu balkonlar tamamen çevik kuvveti protesto ediyorlardı. Dışarı çıkması için alkışlarla her yer Taksim, her yer direniş sloganları atıyorlardı. Polis dışarı çekti ama dışarıda çok ilginç bir manzara var Turgut Eren. Çevik kuvvetin bazı memurların ağladıklarını gördük. Yani bunu hak etmedik diye aralarında konuşuyorlardı. İçeri girmediler. Daha sonra iki tane çevik kuvvet yukarı geldi ve vatandaşlar onlara siz bizim kardeşimizsiniz ama bu şekilde olmayacak dediler. Onlar da ayrıldılar oradan. Ama içeride hala kartlardaki sloganlar hala devam ediyor Turgut Eren. Çevik kuvvet de buradan Mecidiyeköy'e kaydırıldı o kalabalık çevik kuvvet ekipleri. Mecidiyeköy'de de Ortaklar Caddesi'nin orada zannediyorum konuşlandıracaklar. Alışveriş merkezinden ayrıldılar tamamen. Çok dramatik görüntülerdi Turgut Eren. Ama içeride hala o üç balkonda da vatandaşlar, alışveriş için gelenler orada bekliyorlar. Sloganlarla her yer Taksim, her yer direniş sloganlarıyla orada bekliyorlar ama dışarıda da gerçekten çok farklı görüntüler vardı. Şu anda çevik kuvvet ayrıldı.
Yavuz, bugün Babalar Günü, Babalar Günü aileler dikkatini çekiyor mu alışveriş merkezinde? Çocuklar çok görüntüde dikkatimi çekti.
Evet. Çocuklar çok vardı, kadınlar da vardı Turgut Eren.
Şimdi buranın Yavuz şöyle de bir önemi var. Şimdi Taksim'deki olaylardan dolayı birçok İstanbullu Taksim'e gitmeye de çekiniyor çocuklarıyla. Çoluk çocuk Taksim'e gitmeye çekiniyorlar. Burası da Taksim'e en yakın alışveriş merkezlerinden biri. Bu nedenden dolayı da yoğun bir kalabalık olduğunu düşünüyorum. Şimdi ekrana bakıyorum.